Evet, Umre grubumuz arkadaşlar. Şöyle, şimdi niyet edilecek. O yüzden erkekler ihrama girecekmiş. Böyle kısaca çekmek istiyorum. Kısa kısa çekip paylaşabilirim. Yunus'la birlikte gidiyoruz. İnşallah Rabbim kabul etsin. Haklarınızı helal edin benden yana. Herkese hakkım helaldir. Kendinize çok iyi bakın.
Böyle biraz sıklaşalım. Bayan kardeşlerimiz bu tarafta, bayanlar. Beyler bu tarafta. Evet, bayanları böyle alıyoruz. Beyleri bu tarafa. Size gelin, siz gelin. Gelin, gelin. Buyurun, buyurun.
Dua, dua.
Evet, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yunus Bey, heyecan var mı? Yok. <laughs> Çok mu? Pasaport kontrolden geçeceğiz şimdi birazdan. Ondan sonra ihramlar giyilecekmiş arkadaşlar daha sonra. Benden önce çıkmış gidiyor. İnsan der ki bir karımı bekleyeyim.
Geçemeyeceğim ben şimdi.
İşte bekle orada beni. Az geri git bakayım. Niye? Göstermediler mi?
Aa, göstermediler.
Niye gösteriyorlar?
Vallahi göstermediler.
<laughs> Nereden? Nasıl yaptın o zaman?
Şu şeyi versene.
Arkadaşlar Yunus ihrama girdi.
Şeyi versene.
Yunus'cum eline koluna diline sahip çıkacaksın bundan sonra söyleyeyim.
Namaz kılarken düşüyor az kaldı.
Ne istiyorsun?
Şeyi ver.
Ne vereyim?
Şeyi ver.
Neyse ben şu videoyu <laughs> kapatayım da bakayım ne istiyorsun.
Poz ver. Çekiyor.
Sen niyetini yap düzgün.
Şimdi son her türlü şeyi söyleyebiliyorum değil mi?
Hayır dur.
Yasaklar başlamadan. <laughs>
<laughs> Allah'ım en büyük duam Yunus'un şu sinirinin gitmesi olacak inşallah. Bu arada hepinize dua edeceğim. Aldım mesajınızı okuyorum inşallah. Ama bundan sonra video çekemeyeceğim. Uçağa bineceğiz arkadaşlar. Rabbim kimin ne dileği ne duası varsa kabul etsin.
Bunu da beni
Şimdi birazdan niyet edilecek. Ha?
Fazla yüksek sesle getirmeyelim, rahatsız olmasınlar. Olur mu? Telbiyeyi fazla yüksek sesle getirmeyelim.
Şimdi ihram için niyet ediyoruz, niyet ediyoruz. Kardeşler, niyetten sonra artık ihram yasakları başlıyor. Ne demek ihram yasakları? Saçından bir kıl koparamazsın, kaşından, efendim kirpiğinden, beyler sakalından.
Son
Beyler şöyle, beyler böyle.
Gelin bu tarafa.
Beyler böyle, bayanlar bu tarafa alayım. Şöyle, çok güzel. Evet. Benim söylediklerimi tekrar ediyorsunuz. Niyet ediyoruz, değil mi? Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahümme inni üridul umrete
Allahümme inni üridu umrete
feyessirha li
yessirha li
ve tekabbelha minni.
ve tekabbelha minni.
Allah'ım, senin rızan için umre yapacağım.
Allah'ım, senin rızan için umre yapacağım.
Umremi bana kolay kıl
Umremi bana kolay kıl
ve benden kabul eyle.
ve benden kabul eyle.
Amin.
Amin.
Şimdi telbiyeleri benden sonra getiriyorsunuz. Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
İnnel hamde vel ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
İnnel hamde vel ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Şimdi artık alım başlayacak. Şunu lütfen dikkatli dinleyiniz. Uçaktan inince Cidde'de hemen pasaport kontrole yürüyorsunuz. Hiç kimseyi beklemiyorsunuz. Pasaport kontrol. Pasaportları kontrol. Sonra valiz kısmına biz sizi orada karşılayacağız.
Tamam.
Rabbim yolumuzu açık eylesin.
Amin. Amin.
Artık ihram yasakları başladı. Sıraya girelim hemen. Sıraya girelim. Artık almaya başladılar.
İhram yasakları başladı arkadaşlar. Allah'ım umremizi kabul eylesin inşallah.
Kaldı. Hayır. Daha hepsi durur.
Kanatın altından geçmiş, ucundan geçmiş.
Bizim koltuk 26 arka tarafta. O yüzden biz arkadan şey yapacağız. Arkadaşlar ondan sonra videoyu kapatacağım. Daha sonra da paylaşım yapamayacağız. Artık ne zaman paylaşım yaparım bilmiyorum. Tekrardan hakkınızı helal edin. Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Kendinize çok iyi bakın. Şöyle. Ben şöyle hızlanayım. Merhabalar, sağ olun, teşekkürler.
Şu anda en kötü yerine denk gelmişiz ha.
Aslında tam ortadaymışız herhalde biz. Ay keşke şurada olsaymış. 26 bizimki.
Sesim sakin.
Merhabalar. Şurası Yunus bizimki gel.
Kaç şey kaç?
26 FE. Benimki F, ben cam kenar. <laughs> Neyse arkadaşlar görüşürüz. Dakika bir gol bir Yunus ihramına çay döktü. Nasıl, ne olacak şimdi?
Bir şey olmayacak.
Böyle mi gezeceğim?
Kapatırım ben.
Ay.
Şuraya bir şey silsin.
Benim de üstüm battı. Dur bakayım neyine sileceğiz ya.
Açık açık açık. Çok kötü bir şey.
شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Allah bütün yapacağınız ibadetleri, umreleri, tavafları, Safa Mervaları kabul etsin inşallah.
Amin.
Tekrar sağ salim çoluk çocuğunuza, memleketinize dönersiniz inşallah Allah'ın izniyle.
Amin.
Dünya dedikleri bir gölgeliktir. Dünya dedikleri bir gölgeliktir. Canım Kabe'm bakarsam sana, gözüm gözüm sürsem sana. Canım Kabe'm bakarsam sana, gözüm gözüm sürsem sana.
Yollarına, yollarına kurban olam yollarına. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Bastığım toprak yanıyor, Medine'nin yollarında, Can Ahmet'in yollarında.
Şu an indik, gece saat 1.30, 30 derece arkadaşlar. Gece bu sıcaklıkta ise acaba gündüz ne kadar sıcak tahmin bile edemiyorum. Ama çok şükür yolculuğumuz çok güzel geçti. Allah'a şükürler olsun. Rahat geldik yani.
İnsanlar için bir sıkıntı oluyor. Kaybolduğunda Allah korusun tekrar yenisini çıkartmak için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin konsolosluğunu arayacaksınız, dışişlerini arayacaksınız. Onun için bizler kardeşlerimizin pasaportlarını emanete alıyoruz. Ne zamana kadar? Medine'den sizi havalanına götürürken otobüste tekrar sizlere dağıtacağız. Pasaportlarınız bizim emanet kasamızda duracak. İnşallah tekrar sizlere Medine'den hareket ederken dağıtacağız. Yani toplamamızın sebebi emniyet, güvenlik. Onun için topluyoruz. Şükran, şükran.
Şu an Cidde'den çıkıyoruz arkadaşlar.
Bir tane daha mı var?
Otele geçiyoruz. Pasaportlar toplandı kaybolmasın diye.
Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelillah. Her türlü hamd Allah'a mahsustur. Nahmeduhu, ona hamd ederiz. Ve nestainuhu, ve ondan yardım isteriz. Ve nestağfiruh, ve günahımızın bağışlanması için ona iltica ederiz.
İçerinin serinliği, sıcaklığı iyi mi? Kardeşler, içerinin serinliği, sıcaklığı iyi mi? Arkadakiler. Tamam. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ehli beytihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Salat ve selam Habibimiz, edibimiz, kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine, ehli beytinin, sahabe-i güzin, tabi'in, tebe-i tabi'inin üzerine olsun.
Evet arkadaşlar.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Otelim.
Leyla, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. <laughs> Otelimize geldik arkadaşlar. Saat 4:15 geçiyor. Çok şükür. Videoları ne zaman paylaşırım bilmiyorum. Saatten dolayı kusura bakmayın. Vakit bulduğum zaman paylaşacağım inşallah.
Ondan sonra bilgilendirme yapalım.
Evet, zemzem suları.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike.
4 tane şöyle yatak var. <laughs> Yunus diyor ki şimdi yanımıza birilerini getirmesin. <laughs> Ay Ayşegül'e göndereceğim bu videoyu. <laughs> Oh, tek yatakta böyle şey. Yunus sen şurada yat, ben de ta şurada. Horladığın zaman ses oraya gelmesin, haydi.
Merve Tepesi'nde bırakacaklar. Biz onları Merve Tepesi'nde alacağız.
Birinci umremizi yapmaya gidiyoruz arkadaşlar inşallah.
Merve Tepesi'nden hiçbir yere ayrılmayacak. Arabalı olanlar. Arabalı tavaf ve sa'i yaptıracaklar. Yanlarına 200-250 riyal para alsınlar. Sonra kardeşlerim hazır mıyız? Kadir'im mevcut, bas mevcut.
Saat Kulesi.
Saat Kulesi buradan gözüküyor. Şöyle. Ay şunların güzelliğine bakın.
Şey gibi oldu. Hint fakirleri gibi.
Ya sus.
Sarı bina.
Ay şu sarı bina. Peygamber Efendimizin doğduğu ev arkadaşlar.
Uçan kütüphane var. Şey nerede?
Burası Merve.
Evrim
Burası Saat Kulesi.
Evet anne.
Hocamız şimdi
Abi yakın mı şey be?
Burayı dinliyorsunuz. Kıymetli kardeşler, önce yerimizi, stratejimizi belirlememiz gerekiyor. Bizler az önce otelimizin önünden servise bindik. 3 dakikada buraya geldik. 3 dakika sürdü. Şimdi Allah izin verirse bundan sonraki hareme geliş ve gidişlerimiz aynı geldiğimiz gibi olacak. Geri dönüşü orada beyler sağlı ve sollu.
Peygamber Efendimizin doğduğu bölge yer arkadaşlar. Ev değil. Az önce yanlış söyledim. Şimdi hemen onun eleştirisini yaparlar. O yüzden ben ikinci videoda doğrusunu söyleyeyim.
Yani gelenler de kardeşlerim.
Sefa Merve arası şöyle. Yunus yavaş gidecek misiniz? Yunus gaza bastı gidiyor. Yunus'cum yavaş. Şöyle. Yunus çok heyecanlı.
Ben kalp krizi geçireceğim yani diyorsun.
<laughs> Ya dur Allah korusun ya. Dur bari umreni yapın tövbe. <laughs> Evet.
Kardeşler telbiyelerle gidiyoruz. Lebbeyk Allah.
Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde vel ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Duymuyorum ki ben sesleri. Allah'ım içinizden geçen tüm dualarınızı kabul etsin inşallah. Herkes <laughs> nasıl dua edeceğini düşünüyor. Bol bol dua edeceğiz şimdi. Ben özellikle yazdım, çizdim, getirdim.
Yapıyor ya.
Bu bölümde terlikler çıkartıldı. Yalın ayak veya patikli arkadaşlar. Devam edeceğiz. Şöyle. Adım adım izin alarak çekiyorum. Belki de böyle paylaşımları hiç kimse yapmadı ama umre yapacaklar için çok güzel eğitim tarzında çekimler olacak inşallah.
Bakalım bakalım. Beyleri bu tarafa alıyorum. Beyler. Kardeşlerim, bazı uyarılar yapacağım, hatırlatmalar yapacağım. Topluluk bir yere gidiyorsa, beyleri bu tarafa alıyorum. Topluluk bir yere gidiyorsa muhakkak gözünüz ileride olacak. Yani nereye gidiyorlar bakacaksınız. Bakın şu anda arkadakiler o tarafa gidiyorlar. Yani önde nereye gittiler bakmıyorlar. Muhakkak, muhakkak bütün programlarımızda ön tarafa bakacaksınız. Grup hocası neredeyse, kafile başkanı neredeyse, bayan hocamız neredeyse onu takip edeceksiniz. Birbirinizle konuşurken, efendim sağa sola bakarken kaçırırsınız, bu sefer kaybolur. Veya ibadetin tadını alamazsınız. Onun için ne olursunuz? Dünyevi bütün meşguliyetleri atacaksınız. Şimdi elhamdülillah selam kapısından girdik. Efendimiz Aleyhisselam'ın devamlı kullandığı selam kapısından girdik. Şimdi beyler benim gibi sağ omuzları açıyorlar. Böyle değil. Tam açacaksınız sağ omuzu. Bugün saat 9.30'daki sohbetimde beyler niye omuzlarını açıyor? Niye Kabe'de belli yerde hızlı yürüyorlar? Niye yukarıda say alanında hızlı yürüyorlar? Bunları anlatacağım bugün inşallah.
Allahümme
İnni uridu tavafel umrati feyessirhu li ve tekabbelhu minni.
umre,
Allah'ım senin rızan için umre tavafı yapacağım.
senin rızan için umre tavafı yapacağım.
Umre tavafımı bana kolay kıl ve benden kabul eyle.
Umre tavafını bana kolay kıl ve benden kabul eyle.
Amin.
Amin.
Kıymetli kardeşlerim, Hacer-ül Esved'in karşısına geldik. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Sonra ben size dua okuyacağım. O duayı devamlı okuyacağız. Her selamlamadan sonra Makam İbrahim'e kadar onu hep beraber yapacağız. Sonra kardeşlerim, Rükn-i Yamani'nin oraya gelip Bismillahirrahmanirrahim diye bir selam da oraya vereceğiz. Rabbena duasını okuyacağım. Siz de tekrar edeceksiniz. O arada elinizde rehberler var veya ben bazen
Arkadaşlar şimdi Kabe'ye doğru gidiyoruz. Ama Kabe'ye yaklaştığımızda başlarımız öne eğilecek. Ondan sonra başımızı kaldırdığımızda ilk ettiğimiz duanın kabul olunacağı rivayet edilmiş. Rabbim inşallah kabul etsin. O yüzden dualarınızı şimdiden hazırlayın dediler. Ben duamı hazırladım. Allah'ın izniyle inşallah.
Sol taraftaki yer Safa Tepesi'nin orijinal hali.
Sizden de ne duası varsa kabul olsun. Safa
Safa Tepesi. Evet, sol yer Safa Tepesi.
Tepesi'nin orijinal hali arkadaşlar. Birazdan başlar eğilecek. Rabbim ettiğiniz tüm dualarınızı kabul etsin arkadaşlar. Ne dileğiniz varsa, ben kamerayı kapattım öyle duam ettim. Bunu da sizlere özel çekiyorum. Ne isteğiniz ne dileğiniz varsa Rabbim kabul etsin inşallah. Hastalara şifa, dertlere deva, borçlu olanlara borçlarını ödemek için fırsat versin Rabbim, kolaylık versin. Çocuk sahibi olmak isteyenlere hayırlı evlatlar nasip etsin. Evlenmek isteyenlere hayırlı eş nasip etsin. Rabbim dilediğiniz bütün dualarınızı kabul etsin arkadaşlar.
Mec'alna mineşşakirin. Allahümme ec'alna minel müstağfirin. Allahümme ec'alna mineşşahidin.
Birinci umremizi yaptık çok şükür arkadaşlar. Şimdi zemzem içeceğiz. Çok güzeldi. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin inşallah. Çok güzel dualar ettim. Hem size hem kendime hem çocuklarıma. Şöyle. Bismillah. Zemzem suyu.
Şifa olsun. Evet arkadaşlar, umremizi bitirdik. Birinci umremizi Allah kabul etsin. Şimdi hayır, birinci umremiz son bölümüne geldik.
Bitirmedik daha. Şimdi son bölümüne geldik. Sefa Merve arasında say yapacağız.
Evet, Sefa Merve arasında.
Hazreti Hacer annemizin yaptığını yapacağız.
Ya ben konuşacağım, sen niye anlatıyorsun?
Sana anlatayım.
<laughs>
Cahil.
Sensin o cahil. Evet, Safa Merve arasında say yapacağız arkadaşlar.
Ayaklar yok. Şimdi hayır, şimdi sana ne biliyor musun? Şimdi kaçıranlar olacak. Ben buraya geldiğimde herkese bir şey yapacaktım. Tavaf yapacaktım.
Heh.
Ya kardeş olmuyor iş.
Olmaz tabii.
Yapamayacağım. Ayaklarım şu anda.
Yunus zannediyor ki tavaf yapmak o kadar kolay ki, diyor ki ben diyor günde kaç defa yaparım diyor. Daha şurada 7 tur atamadı. Ayakları ağrıdı.
Yok ya, çıplak ayakla olmuyor iş.
Ben sana tavaf ayakkabısı getirmiştim Yunus.
Biraz yavaş gidelim de arkadakiler gelsin.
Evet. Grubu bekleyelim.
Bakıyorum arkaya bak.
Şu an Sefa Merve'deyiz arkadaşlar. Say yapıyoruz. Anlat Yunus.
Ha?
Anlat diyorum.
Neyi anlatayım?
Kaç defa yapacağız?
Git gel git gel toplam 7. Hani gidiş geliş 2 sayılıyor.
He, gidiş geliş.
Yani burada başladık, orada bitireceğiz. 7 olacak. Ha, Safa'da başladık. Biz nerede başladık ya?
Hangi? 7 tur atacağız arkadaşlar.
7 tur atmayacağız.
Ha yani 3,5 tur diyeyim.
3,5 tur.
3,5 tur gibi. Kimisi koşuyor, kimisi yavaş yürüyor.
O sonunda koşulacak ya bir yer var. Bir noktada koşulacak.
Ha sonunda koşulacakmış son noktada da.
O bir noktada tam böyle Hacer annemiz zemzem suyunu buluyor şey, ve onu gördüğü zaman koşuyor ya, onu şey yapıyoruz yani.
Evet, ha anladım.
Olay o.
Bak herkes.
Bak bunlar da zemzem çeşmeleri.
Zemzem çeşmeleri arkadaşlar. Rabbim herkese buraya gelmeyi nasip etsin. İsteyen herkese.